Tekrar hoş geldiniz. Yeni bir videoyla, bomba videoyla, bombalar patlayacak bir videoyla beraberiz. Aslında bomba patladı bugün değil mi? Onuachu patladı. Onunla ilgili video falan yapmadık. Hayırlı olsun diyorum. O tarafına sonra bakacağız. O bir dursun. Önemli meseleler var. Bir futbolcumuz Cham'la ilgili yedi milyon euro teklif geldiğine dair haberler çıktı. Cham'ı beğendiğimi ifade etmiştim geçmişte. Cham daha da fazlasını alacaktır. Onu satıp başka futbolcular da alabiliriz. Bu da güzel. Gelelim mi esas meseleye? Ne oldu? Bu Uğurcan Çakır meselesi nedir? Şu an ne durumdayız? Şu an olan durumu şöyle ifade edeyim. Önce durumu bir tespit edelim. Durum nedir? Uğurcan Çakır'a tebligat gitti. otuz Haziran'da kampa çağrıldı Trabzonspor tarafından. Hukuki tebligat. Sen normalde kaplanı, kaptanına böyle bir tebligatta falan bulunmazsın. Hatta senin kaptanın ne yapması lazım? Transferde ne durumdayız? Hocam yapabileceğimiz bir şey var mı? Futbolcu arkadaşlarını motive etmek, gelecek sezonu hazırlamak derken kaptanın görevleri bunlardır değil mi? Fakat bizim maalesef kaptanımızın şu an açtığı sorunları, problemleri konuşuyoruz. Kaptanımızın kampa çağrılması, hukuki olarak kampa çağrılmasıyla falan uğraşıyoruz. Tam bir rezalet. Bu rezalet Trabzonspor'un rezaleti değil. Bu rezalet kaptanımız Uğurcan Çakır'ın ortaya koyduğu bir rezalet. Baştan söyleyelim. Trabzonspor bunu temizlemeye çalışıyor. Bu bir. Ne olacak? Kampa gelecek. Geldiği zaman da ona bu mevzunun ne olduğu sorulacak. Seninle kimler görüştü? Ne oldu? Ne bitti? Hepsi sorulacak. Muhtemelen öyle. Rapor olarak. Altına da Uğurcan Çakır olarak imza atar. Muhtemelen. Öyle atılması lazım yoksa da. Fenerbahçeli bu yönetici, Galatasaraylı şu yönetici. Seninle konuştu mu konuşmadı mı? Konuştu şöyle tamam. İzahatı Trabzonspor'a verirsin. Başkana değil. Başkanın ben muhatap alacağını, Başkan Ertuğrul Doğan'ın artık Uğurcan Çakır'ı muhatap alacağını düşünmüyorum. Alt düzeyde bir yönetici, yönetici bile olacağını zannetmiyorum. Bir menajer düzeyinde Emrah Bey olabilir. Futbolcuyla iletişime geçecek. Üst düzeyle konuşma fırsatının olacağını hiç zannetmiyorum. Bu. Burada alınacaktır. Savunması nedir bu mevzu diye alınacaktır. Çalışmalara başlayacaktır. Trabzonspor yönetimi verdiği rapor doğrultusunda savunma noktasında da futbolcu ile ilgili olarak kararını verecektir. Disiplin cezasına mı çarptıracak, ne yapacak, ne edecek o gün onun kararını verecektir. Durum bu. Ne yapıyoruz? Bekliyoruz kampa katılmasını. Peki bu süreç neydi? Birçok video yapan Halil Bey yapmış herhalde. Yorumları falan da gördüm. Yorumlarda biri de şey demiş yani işte Halil Bey her doğrusunu yapıyor, yanlış kanal izliyoruz, burası kötü. Vallahi bilmiyorum. beş senedir burada yapıyorum. Benim yalanımı ortaya çıkartan var mı? Var mı öyle bir baba yiğit bu zamana kadar? Kara kutuları yapan benim. Bir tanesine bile itiraz, bir tanesinin bile yalanlandığını bu zamana kadar işitmedim. Onu bırak canlı yayınlarıma link bırakıp herkes kendini rahatlıkla savunabilir, kendi fikrini burada beyan edebilir, yüzüme karşı bunları ifade edebilir diyen benim. Böyle bir fırsatı başka kimse vermiyor. O yüzden bu kanalın zaten ayakta tutan esas mesele doğrulardır, doğru mantıktır ve olanları doğru okumasıdır. Şimdi gelelim Uğurcan Çakır meselesinin okumasına. Uğurcan Çakır yıllarca bu takımdan gitmek istemiştir. Avrupa'dan teklif cılız gelince, belki gelmeyince doğal olarak gitmek isteyişi, arzusu tetiklemiştir. Neden İstanbul olmasın? Fenerbahçe biraz o şaşalı ortamda durup birkaç ya işte olur, hallolur falan diye kandırılıp Uğurcan Çakır'ın aklı çelinebilir. Muhtemelen de olay böyle olmuştur bu sene. Artık yeter ya Uğurcan. Ya senin de bir hakkın var kardeşim, sen onların esiri misin falan diyerek o gazla falan. Bunun bir de kardeşi falan var biliyorsunuz, menajer kardeşi. Şu menajerlik işlerinden para kazanmaya çalışan. Çok akıllı bir kardeşi falan var. Onun da telkinleri olabilir falan derken böyle bir saflık edip yani onlara uyup, zaten konuşan da sosyal medyada konuşan iki tane adam var. Biri Sercan, biri Yağız. Yağız beni engellemiştir geçmişte zaten. Engelleyici adam doğru biliyor. Bu iki tane üzerinden sosyal medyada Uğurcan Çakır evet dedi, tamam dedi, o oldu, bu oldu. Bugün de özellikle Yağız bir tane atmış. Ne demiş? İşte Fenerbahçe'ye evet dedi Uğurcan Çakır. Bir hafta önce Fenerbahçe'ye tamam dedi. Ertesi gün mesela diyeyim yarın ne diyecek? Olur demiş. Ama işte hepsini ek olarak kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Hani bu şey gibi bu. Tarif ederken bugün yemekte ne var? Etli patates yemeği var. Yarın yemekte ne var? Patatesli etli yemek var falan. Yani şey tersi. İçinde de ikisinde de patates et var. Öbüründe de patates et var. Yani tersi. Aynı şeyi söylüyor. Bir sıkışmışlık var. Sadece bu iki adam, bu Sercan ve bu Yağız denen iki vatandaş bu aralar şunu söylemeye başladılar. İkisi birlikte. Diyorlar ki Trabzonspor camiası Uğurcan Çakır'a baskı yapıyormuş. Ne için? Bu baskıyı yapıyor. Efendim A-Spor üzerinden mesela, değil mi? Tolunay, Abdullah Ercan, hocalarımız, bu iki hocamız buna benzer yorumlar, işte Ulaş Özdemir falan, bu tür yorumlarla işte bak kendini yakarsın, kulüpsüz olursun falan filan baskı kuruyorlar. Ne, ne için? Uğurcan Çakır Fenerbahçe'ye gitmesin diye falan. Ya Fenerbahçe'ye gidebilir yani, sözleşmesini fesheder rahatlıkla. Fenerbahçe'de hemen sözleşmesini imzalar. Fenerbahçe'ye gidebilir. Trabzonspor'a hiç bakmaksızın. Fakat yükümlülükleri olur. Hukuki tarafını falan söyledim. iki yıl hatta üç yıla kadar Fenerbahçe'ye men cezası gelebilir transferden. Fenerbahçe biz bunun peşine niye düştük arkadaş diyebilir. O verdiği cezalarla bonservisten daha fazlasını Fenerbahçe ödeyebilir. Keza Uğurcan Çakır dört ila altı ay belki daha fazla. Resmi maçlardan men. Fenerbahçe'ye de aynı zamanda bu ceza verilmiş olur. Ayrıca para cezası. Ayrıca para cezası. Yani sonuç olarak bedeli neyse öderler ama bu transfer gerçekleşebilir. Baskıya falan gerek yok yani. Uğurcan Çakır rahatlıkla Fenerbahçe'ye gidebilir. Ama bedelini öder. Hem Uğurcan Çakır öder hem Fenerbahçe kulübü öder. Bedelini ödeyebilecekse. Varsa o kadar yürek ikisinde de öderse gider rahatlıkla. Şimdi bu arkadaşlar sıkıştılar, Sercan'la Yağız. Neden sıkıştılar? Sıkışmalarının temel nedeni Trabzonspor'un kampa çağırması, Trabzonspor'un özellikle bu emrivakiyle bak Uğurcan Çakır sizi istemiyor, artık ayrılmak istiyor. Fenerbahçe ile anlaştı. Siz de bir okey derseniz Fenerbahçe'ye gelsin.
Yani bir emrivaki yapıldı Trabzonspor'a. Bunu kabul etmesi bekleniyor. Ya zaten adam sende oynamak istemiyor. üç beş neyse falan ver gitsin canım falan. Böyle. Trabzonspor yönetiminin bu konudan haberi var mı? Başkanın izni dahilinde falan diyen Sercan vardı. Başkan izin vermiş Uğurcan Çakır'a. O zaman Uğurcan Çakır'ın çok rahat olması lazım. İzin derken bir de kağıt, yazılı. Yazılı kağıt. Başkan olarak senin bu transfer görüşmelerini yapmana izin veriyorum Trabzonspor Kulübü Başkanı Ertuğrul Doğan diye bir kağıt almıştır Uğurcan Çakır başkandan. Onunla gidiyordur. Başkanın haberi var mıymış? Ulaş Özdemir A-Spor'da dinlediğimize göre başkanla konuştuğunu, bunlardan sosyal medyadan takip ettiğini başkanın bunlardan haberinin olmadığını söylüyor. Başkan defaatle İstanbul takımlarına futbolcu satmayacağını, Uğurcan Çakır'ı satmayacağını ifade ediyor. Uğurcan'ı satmayacağım diyor, kaptanımı satmam diyor. Israrla, üstüne basa basa her çıktığı yerde bunu söylüyor. En son Kadırga T V'de. Başkan ne dedi? Gitmek istiyorsa Uğurcan Çakır bana söylemesi lazım. Söylemiş mi o zaman? Demek ki söylememiş. Demek ki söylemediyse beyan esastır. Başkanımız Ertuğrul Doğan bu noktada Uğurcan Çakır'a izin mizin vermemiş. Bu bir emrivaki. Başka bir taraftan bakın. Özellikle başkanın bu konuda açıklama yapmamasına Trabzonspor taraftarlarının tepkisi var. Değil mi? Tepkililer falan. Tamam da niye tepkilisiniz? Bazen diyorum ki her konuyla ilgili fikir beyan etmeyin. Bazen bir dinleyin arkadaş. Yani saatlerce Trabzonspor'la ilgili ne oldu ne bitti araştırıyoruz. Geçmişini biliyoruz, geçmişini tarıyoruz. Bir iş yapıyoruz burada değil mi? Yani sen sadece bunu dinledin, ya öyle değildir falan. Gökten böyle bilgi akışı birden beynine gelip de bizden daha iyisini, daha uygununu bilemeyebilirsin. Doğru mu? Bir dinleyin. Mesele nedir bu mesele? Yahu Uğurcan Çakır'ın herhangi bir açıklaması yok. Değil mi? Açıklaması olursa ne olur? Hukuki olarak önüne ileride konabilir bu. Bir. Fenerbahçe'nin bir açıklaması var mı? Yöneticilerinin açıklaması var mı? Yok. Neden? Önüne konabilir. Sözleşmeli bir futbolcuyla görüşmek yasak. Cezası var. Gitmese bile cezası var. Oraya geleceğim. Oraya geleceğim. O belge Uğurcan Çakır'a sorulacak. Oraya geleceğim. Esas mesele orası. Fenerbahçe açıklama yapmıyor. Uğurcan Çakır açıklama yapmıyor. Kim açıklama yapmak gerekiyormuş? Bizim taraftar. Başkan açıklama yapsın Uğurcan Çakır konusunda. Niye açıklama yapacak? Niye açıklama yapsın ki? Öbürleri açıklama yapmamış. Sercan yapmış, Yağız yapmış. Yarın öbür gün başkan dese ki bu işte Ali Koç'a, başkan bunlar ne diyor falan, bilmem onlar sokaktan bir herif. Ne oldu ne oldukları belli değil. Her türlü saçmalayabilirler diye. Hemen iki dakikada sokağa atılır iki jöleli, botokslu tip. Onları sen niye adam yerine koyuyorsun derse Ali Koç. Başkan ne diyecek onlara karşı? Ha, doğru diyorsun. Kulüpten diyecek resmi bir açıklama geldi mi? Benden bir şey duydun mu? Bizim yöneticilerden biri gitti mi? Diyecek, sıyrılacak. Ertuğrul Doğan, Trabzonspor yönetimi bu noktada o yüzden açıklama yapmaz. Bu iş hukuki yere doğru gidiyor. Hukuki olduğunu otuz Haziran için tebligat gönderip gel Demesinden anlamanız lazım. Okumayı böyle yapacaksınız. O öyle dedi, bu böyle dedi, o zaman şöyledir. Benim aklıma getirdim. Öyle değil işte bu iş. Affedersiniz de değil yani. Şimdi bu Sercan, bu Yağız. Dediğim gibi yavaş yavaş patinaj yapmaya başladılar. Ay efendim Trabzonspor camiası Uğurcan'a baskı yapıyormuş da vah yazık falan filan demeye başladılar. Efendim Fenerbahçe camiası onlara sahip çıkarmış. Hatta Trabzonspor böyle yaptıkça Fenerbahçe camiası daha da sahip çıkarmış Uğurcan Çakır'a. İyi o zaman. Niye uyandırıyorsunuz Trabzonspor taraftarını? Fenerbahçe'ye geldiği zaman madem öyle bir şey daha fazla sahip çıkacaksa bunu yapmayı sürdürelim, hatta daha fazla yapalım baskıyı. O zaman Fenerbahçe daha fazla bağrına basacaktır. Bir de bizden Fenerbahçe'ye futbolcu gidecek. Fenerbahçe camiası bize gıcıklık olsun diye Uğurcan'a daha fazla sahip çıkacak. Demek ki bizim aramızda böyle iyi bir iletişim falan da yokmuş. İletişimsiz, kötü olduğu iletişimin ifadesini yine siz kullanıyorsunuz. Başka bir tane daha spor yazarı falan gördüm. Bu beyaz saçlı falan, T V Bu Spor'da falan çıkıyor. O diyor ki ben diyor Uğurcan Çakır'a diyor on milyon euro vermem. Bir, on milyon eurodan fazla vermem. Fenerbahçe'nin de diyor bu şartlarda diyor belli şartlar var Uğurcan Çakır'ı alması için. Öyle her şartta falan almazmış Uğurcan Çakır'ı. Nasıl alırmış? on milyon eurodan fazla vermez. Ayrıca iki bin on iki bin on bir veya benzeri sıkıntılı süreçleri söylemeyeceği, sosyal medya şu bu falan bunların gündeme getirilmeyeceği bir döneme de girmek lazım diyor. Bunu da diyor garanti etmesi lazım diyor Trabzonspor'un. Vay öyle mi? üç Temmuz iki bin on iki bin on bir şike mevzuları falan onları da gündeme getirmeyecek bundan sonra. Yoksa almaz Fenerbahçe. Yoksa almazmış. Adamların getirdiği noktaya bakar mısınız? Buna tabii kim neden oldu? Uğurcan Çakır'ın o saflığı. Uğurcan Çakır sessiz kalıyor ama bu sessizlik bir şey demek. Ne demek arkadaş? Evet ya bir şeyler oldu demek. O bir şeyleri şimdi Trabzonspor'a geldiği zaman o özellikle kendisine sorulacak. Ha, sorulduktan sonra ne olmuş, ne bitmiş, Trabzonspor konuya tamamen hakim olduktan sonra hukuki sürecini de yürütecek. Herkes şu tarafından bakıyor, bazı, herkes demeyeyim de. Ya işte adamın gitme ihtiyacı var, gitmek istiyor. E ondan da fayda alamazsın, on beş yirmiye satalım. Yahu bu para tarafı. Bunun bir önemi yok. Önce maneviyat. Trabzonspor taraftarı değil misiniz siz ya? Önce maneviyat iki bin on iki bin on bir. Parayla verir misin? Satmazsın değil mi? Burada bir manevi duruş var. Önce duruş. yirmi milyon euro, otuz milyon euro. Önemli değil bunlar. Önce Trabzonsporlu olmak, önce renkler, önce arma. Bu kulübün gelenekleri var, örfü adeti var. Önce onu çözmek. O olmadıktan sonra paran olsa ne olur? Önce o taraf. Uğurcan Çakır bundan sonra Trabzonspor'un kalesine gireceğini ben düşünmüyorum zaten. Uğurcan Çakır Trabzonspor taraftarının umrundan mı? Değil.
Değil de benim de umurumda. Mesele burada Trabzonspor'un başına örmeye çalıştıkları işi çözmek. Ve tam tersine öyle bir hale getirmek ki o adımı atanları adımları attığına bin pişman etmek. Bu Fenerbahçe ise Fenerbahçe. Bu sosyal medyadaki elemanlarsa elemanlar. Tutuştular. Tutuştular. Hukuki tarafı var bu işin. Hiç anlaşmasalar bile. Eğer dese ki Uğurcan Çakır, Fenerbahçe'de şu yönetici benimle şurada şurada görüştü. Aldım yazılı belgeyi. Götürdüm FIFA'ya. Benim sözleşmeli bir futbolcumla pazarlık yaptı bu kulüp. Bu kulübün yöneticisi şurada dediği an ceza yolda. Ve Uğurcan Çakır'a da özellikle bu konuda ceza gelirse bile Trabzonspor bunu kabul edeceksin. Hatta senin cezanı da ben veririm belki diyebilir. Yani Uğurcan Çakır'ı sen kaptanım olarak yapman gereken görev bu dediği an Uğurcan Çakır'da ne söylenirse yapacağına inanıyorum. Ne söylenirse. Bunun böyle olduğuna inanıyorum. Diyelim ki öbür taraftan başkan bunu biliyor olsun. Başkan biliyor, izni vermiş Uğurcan'a. O gitmiş Ali Koç'a. E o zaman her şey güllük gülistanlık olur, transfer biterdi. Başkanın söylemleri bile değişirdi. Ertuğrul Doğan'ın. Hani bunun olabileceğine dönük. Ya işte Uğurcan Çakır da çok gitmek istiyor falan filan. Değil mi? Durmak istemiyordu falan. Bir şey der. Transferi normalleştirir. Başkan transferi normalleştirmiyor ki. Fenerbahçe'ye futbolcu satmam, İstanbul'a futbolcu satmam. Uğurcan böyle şöyle vesaire falan. Uğurcan'a sözleşme teklif etmeler vesaire. E kime inanacağım mesela bu cümleyi başkandan izin aldı denen cümleyi kim söylemiş? Sercan Hamzaoğlu. Hamzaoğlu mu neyse artık o eleman. Haber Global'in spor bilmem nesiymiş falan. Nasıl olsa bunlara veriyorlar öyle itibarlı koltukları falan. İtibar olmasa bile veriyorlar koltukları. Doğrularla iş olmadığı için goygoyla işleri var bu milletin maalesef, üzgünüm. Bu Sercan Hamzaoğlu demiş ki Ertuğrul Doğan izni vermiş Uğurcan Çakır'a. O da o izinle gelmiş konuşmuş falan Ali Koç'la bilmem ne falan. Bunu kim söylüyor sadece? Sercan. Yağız söylemiş mi öyle bir şey? Yağız söylememiş. Bir Sercan bunu söylerken o Sercan'la ilgili olarak Fenerbahçe'nin eski başkan yardımcısı mıydı? Ama sözcüsü Acun Ilıcalı'nın yalan söylediğine şahitliğim vardır gibi bir ifadesi var. Yani adamı yalancı olduğunu söyleyen Fenerbahçeli eski yönetici. Yani adamın yalan söylediğine şahit olduğunu söyleyen Acun Ilıcalı var. Şimdi bu Hamza'ya mı ben güveneceğim yoksa Trabzonspor başında, tepesinde, makamında oturan başkanın sözlerine mi inanacağım? Ula yalancıya niye inanayım? Kaldı ki o Hamza denen vatandaş bunu nasıl bilebilir? Uğurcan Çakır'a o izni verdiyse bunu duysa duysa başkandan değil, değil mi? Duysa duysa Uğurcan Çakır'dan duymuştur. Uğurcan Çakır böyle bir şey söyledi mi? Söyler mi? Söylediyse niye Yağız'a söylemedi de Sercan'a söyledi? Hepsinden beraber duyulurdu. Bu bir yalan.
Açık. Burada dediğim gibi bir emrivaki ile Fenerbahçe Uğurcan Çakır'ı Galatasaray'a nispet belki Trabzonspor'un elinden hallederiz ya, ne olacak, Kafa, kafaladık mı topçuyu bize gelir üzerinden bünyesine katıp Galatasaray'a bir gol atmaya falan çalıştı. Bize de aynı anda gol atmaya çalıştı. Trabzonspor'un kaptanını Haziran ayında sezon başlarken böyle bir hadisenin içerisine sokarsan Trabzonspor'u karıştırırsın. Sezona nasıl girsin? Kafası karışık girsin. Kiminle yarışacaksın? Yine şampiyonlukta Trabzonspor'la yarışacaksın. Yani bu bize yapılmış bir operasyon. Trabzonspor taraftarları bu noktada kenetlenmesi falan gerekmiyor mu? Yönetiminin Trabzonspor'un arkasında durması gerekmiyor mu? O öyle diyor, bu böyle diyor. Halil Şanlı demiş ki Fenerbahçeli bir gazeteciden öğrendim ben. Öyle bir video falan yapmış. Ya Fenerbahçeli gazeteciye bir sorsun bakalım. iki bin on iki bin on bir şampiyonu kim diye bir sorsun. Oradan aldığı cevabı evet böyledir diyerek size anlatsın. Hadi iki bin on iki bin on bir şampiyonu budur desin. Doğru kaynaktan aldım desin. Onunla gelsin. Fenerbahçeli kaynaktan Başkan Ertuğrul Doğan'ın Uğurcan Çakır'a izin verdiğine dair bilgiyi sen nasıl alırsın ya? Sen Trabzonspor'un otuz üç yıllık gazetecisi değil misin? Ha ben toyluk olarak gördüm açık söylemek gerekirse. Ben Halil Bey'i severim. Videolarını son zamanlarda takip etmiyorum ama burada başkana hiç alakasız yerde hiç bilmeden Fenerbahçeli bir gazeteciye dayandırarak bu ifadeleri kullanması büyük hata. Büyük hata. Ben otuz üç yıllık gazeteciyim diyerek otuz üç yıllık gazeteciliğini de üzgünüm bu toylukla bir kenara atmıştır. Yarın öbür gün Trabzonspor camiasından özellikle hitap ettiği kesimden özür dileyebilir. Böyle bir şey olmaz. Başkan hakkında bu konuda haberi var. Yani bundan haberiniz olması lazım. Bir de dayandırdığınız kaynak Fenerbahçeli gazeteci. Ya Fenerbahçeli gazetecilerin neresine güveneceksin yani? Hangi birine güvenirsiniz? Mümkün değil. Yani mevzu dostlar biraz böyle. Bir emrivaki ile Trabzonspor'un kaptanını alarak hem Galatasaray'a istediği kaleciyi vermeyerek kendini alarak bir operasyon çekmeye çalışan, eline yüzüne bulaştıran bir dönem. Bu eline yüzüne bulaştırdıkları dönemleri biz Fenerbahçe'den hatırlamıyor muyuz? iki bin dokuz iki bin on şampiyon olamadılar. iki bin on iki bin on birde bütün tuşlara beraber basmadılar mı? Bütün tuşların hepsine bastılar. Yani bunlar bunu akıl edemiyor mu? Bunlar düşünemiyor mu? E, düşünemiyor demek ki. O dönemlerde nasıl yakalandılarsa bu dönemlerde de yakalanabilirler. Ama planı fena yapmamışlar. Sadece şunu hesap edemediler. Trabzonspor Uğurcan Çakır'ı İstanbul'a yollamıyorum derse yollamaz. Taraftarın tepkisinden çekilmiş de Ertuğrul Doğan. Yani bizim başkanımız Ertuğrul Doğan, Uğurcan Çakır kaptanını bu kadar deklare ettiği, söylediği, İstanbul'a vermem dediği cümlelerin kendisine hatırlatacağını bilmiyor mu da onay veriyor, git onlarla konuş falan diyor. Böyle bir şey olur mu? Yani düşünemiyor mu bu kadarını başkan?
Mümkün değil böyle bir şey. O yüzden burada zaten o Sercan'ın Yağız'a falan da bakarsanız onların da duruşları bu. Mesela oradan çıkartabilirsiniz birçok şeyi. Nasıl çıkartırsınız? Ne diyor mesela Sercan? Ne diyor Yağız? Baskı kuruyorlar diyor futbolcunun üzerine. İyi de başkanın onayı varsa daha niye baskı kursunlar? Onayı veren vermiş zaten, gider. Demek ki onay yok. Demek ki kendi kendilerini yalanlıyorlar. Ertuğrul Doğan'ın, başkanın, Trabzonspor'un bu konuda bir onayı falan yok. Onayı olmuş olsa A Spor'da Uğurcan yapma demez Abdullah Ercan. Tolunay Kafkas demez. Bunları hesap ederek Trabzonspor yola çıkmıştır. O yüzden mevzu budur. Diyelim, böyle sonlandıralım videomuzu. Videolara gösterdiğiniz ilgi ve destek için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki video, bir sonraki canlı yayında görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.